Aziz ve muhterem müminler, okuduğum ayet-i celilede Rabbimiz mealen şöyle buyurmaktadır. Onlar ayakta dururken, otururken, yatarken Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışını tefekkür eder, düşünürler. Hadis-i şerifte ise Efendiler Efendimiz, Rabbini zikreden ile zikretmeyenin durumu diri yani hayatta ile ölünün durumu gibidir. Zikir Rabbimize kulluğumuzun ve sadakatimizin ifadesidir. Manevi berekete açılan kapıdır. Gönüllerin huzur kaynağıdır. Kalbimizin gıdası, derdimizin devasıdır. Zikir Rabbimizi her zaman ve her yerde bizi gördüğünü, işittiğini ve koruduğunu unutmamaktır. Bizler Rabbimizin rahmet ve inayetiyle zikrine kavuşuruz. Onun muhabbetine zikirle mazhar oluruz. Gafletten zikirle uyanırız. Vesveselerden zikirle kurtarırız. Dünya ve ahiret selametimizi zikirle ulaşır ve ulaştırırız. Müminin kalbini zikriyle Rabbine açan fezkürûni ezkürüküm, siz beni anın ki ben de sizi anayım ayetine bütün benliğiyle icabet eder. Zikirle Allah'ın varlığını, birliğini ve kudretini tefekkür eder. Rabbinin gözetiminde olduğunu bilinciyle bir ömür, bir hayat sürer. Her daim iyiliklerle ulaşmanın, kötülüklerden uzaklaşmanın gayretinde olur mümin. Mümin gönlünü zikirle ferahlatır. Ela bi zikrillahi tadmainnul kulub ayeti kerimesince bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı zikirle huzura kavuşur, tatmin olur, mutmain olur. Müminin ruhu zikirle sükunete erer, yuvası zikirle huzura kavuşur. Kur'an-ı Azimüşşan'da şöyle buyurmaktadır yine Rabbimiz ayeti mealiyle. Ey iman edenler! Allah'ı çokça zikredin ve onu sabah akşam tesbih edin. Bu ayeti kerime kendisine düstur edinen efendiler Efendimiz her işine Allah'ın adı besmele ile başlar. Elbisesini giyerken, evine girerken, evinden çıkarken, bineğine binerken, Allah'ı anarken, yemeğe başlarken, sonunda da elhamdülillah der. Nimete kavuştuğunda şükreder ve hamd ederdi. Uyumadan önce ve uyuduktan sonra da Allah'ı zikreder ve tekrar Allah'ın kendisine hayat verdiği için sabah uyanınca da Allah'ı zikrederdi. Zikir Allah'ı zihinde tutmak, dil ile belirli kelimeleri tekrar etmekle birlikte söz ve tutum davranışlarımıza da yansıtmaktır. Allah'ın rızasını kazanma çabasını göstermektir. Rabbin rızasından mahrum olmama gayretinde olmaktır. Nefsimizi ıslah etmek, iyilik ve hayat yolunda olmadır. Hayır yolunda yarışmadır. Huzur ve mutluluğa ulaşmanın gayretidir zikir.
Zikir gerçeği anlamanın idrak eden bir mümin, Kur'an ve sünnete uygun bir hayat sürmesidir. Kardeşlik hukukunu korumaktır. Toplumda birlik ve beraberliği pekiştirmek için çaba göstermektir. Zikri kalbinde şeriat edinen bir mümin yaratılış gayesini unutmaz. Hak doğruluğundan da ayrılmaz ve hak üzere olur. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da yine şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın. Bu ayet-i kerimeyle rızkımızı kazanırken yine Allah'ı zikretmek, Allah'ı anmak, namaz ibadeti, taati kulluğunu daim ettirmek ve yine rızkımızı kazanırken, işimizi yaparken, sorumluluklarımızı yerine getirirken her an Allah ile beraber olmak, Allah'ı hatırlamaktır. Bizlere emredilmektedir ve bu üzere olmaktır. Varlıkta ve yoklukta, rahatlıkta ve zorlukta da Rabbimize kulluğu terk etmemek, kul olduğumuzu bilmektir. Düğünümüzde de cenazemizde de Allah ile beraber olmaktır. Allah'ın varlığını ve birliğini ve bu kadar nimeti bize bahşettiği için veya duçar ettiği bela ve musibetler karşısında Allah'tan olduğunu bilmek, kulluğu bırakmamak, kullukta daim olmak, Allah'ı anmak ve ondan yardım daima dilemek ve Rabbimize çağrıda bulunmaktır, istekte bulunmaktır. Yüce Rabbimizin rızasını, yardımını ve affını umarak her daim onu zikretmek, Esmaül Hüsna'sındaki güzel, güzel isimleriyle Allah'ımızı anmak, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Selim, Ya Gaffar, Ya Cebbar, Ya Şekkar diyerek devam eden tüm Esmaül Hüsna zikirlerini anmak ve o üzere, zikir üzere can verebilmek ve yine Kur'an'ımızın bir Allah'ı zikretme vasıtası olduğunu bilmek ve ona göre istediği gibi Kur'an'ın yaşamak, peygamberi yolda olmaktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu duasıyla, şu şükrünün edasıyla inşallah bitirmiş olalım. Biz de bu duayı daima yapmaya gayret edelim. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allah'ım sana şükretmek, seni zikretmek ve sana güzelce ibadet etmek de bize yardım et, yar ve yardım ol. Amin, amin. Rabbimizin daima kendisini şükreden, kendisini zikreden, kendisine güzel ibadet etmekte daim ve kaim eylesin Rabbim bizleri. Şükrümüzü eda edebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım devletimizi, milletimizi her türlü tehlikeden koru ve muhafaza eyle. Bizlere dünyada iyilik ve güzellik, ahirette de iyilik ve güzellik ver.
Bizleri, anamızı, babamızı ve bütün müminleri bağışla. Dualar işiten duaları kabul edensin, dualarımızı kabul buyur. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Şüphesiz Allah adaleti, iyiliği, yakın akrabaya yardım emrediyor. Fuhşiyatı, buğzu, kötülüğü yasaklıyor, tutarsın diye sizlere öğüt veriyoruz. Az cemaatimiz çıkışta.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah.
Saflarımızı sıkı ve düzgün tutalım. Allah rahmeti, bereketi üzerimize olsun.
Hayya alel felah. Hayya alel felah. Kad kâmetis salah. Kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.